Altı,
Sağa sola eğilme yirmi adet.
beş, altı,
İş verimini arttırıyor, iş barışını arttırıyor.
beş,
Samsun'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanları valilik binası içerisinde sabah sporu yaparak mesaiye başlıyor.
üç, dört, beş, altı,
Samsun Valiliği binasının üçüncü katında bulunan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün koridorlarında her hafta çarşamba günleri fiziksel aktivite yapılıyor.
Burnunu asla geçmeyecek. Dizlerimizi bükeceğiz. Sandalyeye oturuyormuş, kalkıyor. Denge kaybetmemek için lütfen yararlanalım. Haydi yarım squat, on tane.
iki,
Bu uygulama İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün İ S G biriminin bir e, projesidir. İl Milli Eğitim bünyesindeki tüm çalışanlarına yönelik bir uygulama. Haftada bir gün işe başlamadan önce on on beş dakika bu uygulamayı yapıyoruz.
Birim müdürleri, memurlar ve diğer personeller mesaiye başlamadan önce fiziksel aktiviteye katılıyor.
on, bir, iki, üç, dört, beş,
Yan dönüyoruz. Performans gayet iyi.
dört, beş,
Kimi personelin çalışma kıyafetiyle katıldığı aktivite yoğun ilgi görüyor.
Öncelikle tabii beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Sağlıklı beslenmek gerekiyor ama yeterli olmuyor vücudumuz için. Hareket etmemiz gerekiyor, spor yapmamız gerekiyor. Böylelikle e, hastalıklardan korunmuş oluyoruz. Daha sağlıklı bir yaşam geçirmiş oluyoruz.
Ya ben çok faydalı etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ee, hareketsiz bir sekiz beş saatinde böyle mesai saatinde çalışmamızdan dolayı e, çok faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Kaslarımız açılıyor, harekette e, kısıtlamalarda kalkmış ortadan oluyor. Güzel oluyor yani. Gerçekten faydasını görüyoruz, biliyor musunuz? Yani gerçekten kol kasları olsun, bacak kasları olsun. Yani sürekli hareketsiz bir e, sandalyede oturmaktan haftada bir gün de olsa böyle hareketler yapmak çok faydalı bence.
sekiz.